Rehberlik ajandasıyla yine karşınızdayız ve rehberlik ajandasında sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Şimdi sorumuza bakalım.
Dersi dikkatle dinlememe rağmen anlamıyorum, ne yapmalıyım?
Değerli arkadaşlar, özellikle bazı konuların bilişsel yükü, yani anlam yoğunluğu, kavram yoğunluğu diğer konulara göre daha fazla. Yani bu konuların anlaşılması diğer konulardan daha zor. Dolayısıyla özellikle giriş bilgilerimizin yeterli olması, yani asgari düzeyde bilgi birikimimizin olması bu konuların anlaşılmasını bir anlamda kolaylaştırıyor. Bu asgari düzeyde bilgi birikimimizin artması için de derse özellikle bir ön hazırlıkla gitmemiz gerekiyor. Çünkü derse bir ön hazırlıkla gittiğimizde motivasyonumuzun yükseldiğini ve seçici dikkat aralığımızın genişlediğini görüyoruz. Yani daha önceden çalışmış olduğumuz kavramları bir de hocamızdan duyunca aslında burada kendini doğrulayıcı bir süreç başlıyor. Ve bu kendini doğrulayıcı süreçten sonra eve gidip derste gördüğümüzü bir de tekrar ettiğimizde aslında öğrenmenin yolu genişliyor. Dolayısıyla derse mutlaka bir ön hazırlıkla gitmek ve eve döndüğümüzde derste görmüş olduğumuz konuyu tekrar etmek aslında öğrenmelerimizin niteliğini, kalitesini etkiliyor ve geliştiriyor. Bunlara lütfen dikkat diyelim. Bizlere tüm sorularınızı Instagram Rehberlik Ajandası adresinden iletebilirsiniz. Haftaya yine yepyeni bir ajandayla karşınızda olacağız. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.